Selamlar herkese, Vox Hifi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte markalarımız arasına katılan Roksan markasının Attessa modelinden bahsedeceğim. dört ohm'da kanal başı yüz otuz watt güce sahip, iki adet koaksiyel, iki adet optik çıkışı bulunmakta. Fonokatı mevcut. Attessa yüksek çözünürlüklü ses formatlarını destekliyor. Yani M Q A, FLAC, W A V gibi bütün ses dosyalarını desteklemekte. Aynı zamanda da BluOS üzerinden dönüştürülmüş D S D formatını da desteklemekte. dört ohm'da yüz otuz watt güç çıkışı, sekiz ohm'da ise kanal başı seksen watt güç çıkışı bulunmaktadır. Attessa'nın en önemli özelliklerinden bir tanesi içeriğinde yirmiden fazla akış hizmetini destekleyen ve altmış dört bölgeye kadar ulaşabilen BluOS Premium'a sahip. BluOS özelliği üzerinden istediğiniz streaming servisine, Spotify gibi, Tidal gibi herhangi bir servise ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda da ücretsiz internet radyo özelliğinden faydalanabilirsiniz. Bunu da sizlere BluOS uygulamasının içeriğindeki TuneIn programı sağlıyor. Attessa M Q A'de dahil olmak üzere bütün formattaki C D'leri desteklemekte. Aynı zamanda herhangi bir formattaki ses dosyasını da açabilmekte. Ücretsiz bir şekilde TuneIn sayesinde internet radyodan faydalanabiliyorsunuz. AirPlay iki ve Bluetooth özelliğine de sahip. AirPlay iki sayesinde farklı cihazlardan aynı müziği aynı anda dinleyebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz bu amfide bu özellik de mevcut. Şimdi de birazcık arayüzünden bahsetmek istiyorum. Çok basit, sade bir arayüze sahip. Görmüş olduğunuz gibi burada açma kapama düğmesi, güç düğmesi, onun yanında şarkıyı geçmek veya durdurmak için birkaç tane buton. Ortada da volümü kontrol etmek için bir knob bulunmakta. Arka paneldeki çıkışlardan bahsedecek olursak bir adet fonokatımız var, iki adet analog çıkışımız ve bir adet pre-out sub çıkışımız var. Aynı zamanda da iki adet dijital, iki adet optik çıkışımız mevcut. Son olarak da klasik internet ve U S B çıkışlarımız mevcut. Eğer bu ürüne ulaşmak veya deneyimlemek istiyorsanız Vox Hifi mağazamıza davetlisiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.